Evet, onu sormak istiyorum. Şimdi haliyle aile içerisinde siyaset sürekli konuşuluyor. Babanız hareketin kurucu lideri, aynı zamanda partinizin de kurucu lideri. Çok küçük yaşlarda partide görevleriniz var mıydı gençlik kollarında veyahut da farklı kademelerde partinin siyaset yaptınız mı aktif olarak, yoksa daha çok eğitim hayatıyla veyahut da özel hayatınızla iştigal ederken merhum Haydar Baş'ın vefatından sonra mı aktif siyasette yer almaya karar verdiniz?
Şöyle oldu. Biz tabii Türkiye'de ilk defa FETÖ ile gerçekten göğüs göğüse mücadeleyi veren topluluğuz diyebiliriz. Camiayız, teşkilatız diyebiliriz. 98 yılında babamın ona yazdığı bir mektup vardı ve dinler arası diyalog misyonunun, projesinin ne kadar tehlikeli ve bu millete ne kadar zarar verecek bir proje olduğunu anlatan ve o süreçten sonra gerçekten o yapı, FETÖ dediğimiz o kökleşmiş, kokuşmuş yapı bizim üzerimize çok geldi. Biz o yıllardan beri farkında olmadan siyasetin içindeymişiz.
Evet.
Ben de çok aktif olarak o süreçleri ufak yaşıma rağmen yaşamış biriyim. Daha sonra 2001 yılında Eylül ayında biz Bağımsız Türkiye Partisi'nin kuruluşuna şahit olduk. Partinin kurulduğu oda, partinin isminin verildiği odada ben vardım. Partinin ambleminin belirlendiği odada ben vardım. Hep siyasetin içindeydik.
Partinin doğuşuna şahitlik etmişsiniz.
Evet, şahitlik ettik.
<laughs>
Çünkü parti bizim hayatımızın merkeziydi tabiri caizse. Çünkü bu parti bir davayı temsil ediyor, bir inancı, bir fikri temsil ediyor. Bu 2001 yılında başlayan bir inanç fikir değildir. Bu çok öncelerine dayanan bir inanç fikirdir. Hatta bu dünya 4,5 milyar yıl yaşında ve bilinen sapiens insan yılı 200 binli yıllara kadar dayanır. 200 bin yıllık bir aslında mücadelenin bugünkü yansımasıdır. Hak mücadelesidir, adalet mücadelesidir, insanlık mücadelesidir. Ve babam da çok genç yaşlarından itibaren bu mücadelenin sancaktarı, bayraktarı olmuştur. Biz de evimizde yani babam öyle bir insandı ki siyaseti dışarıda yapıp evine geldiğinde farklı bir Haydar Baş görmüyorduk. Hayatının her alanında aynı insanla muhataptık. Ve ailesini bunun dışında hiçbir zaman tutmuyordu. Her zaman ailesi de bunun içindeydi. Dolayısıyla ben de genç yaşlarımda gençlik kollarında görev aldım. İstanbul'da yaşıyorum, ikamet ediyorum. İstanbul İl Yönetiminde görev aldım. Daha sonra 2015 yılı seçim sürecinde 7 Haziran seçimlerinde başkanlık divanındaydım. Genel başkanın yardımcısıydım, danışmanıydım. Seçim sürecini tamamen ben ve bir arkadaş grubumuz, beraber çalıştığımız bir grupla kampanyayı biz yürüttük.
Kampanyayı yürüttünüz. Evet.
Daha sonra babamın kültürel aktiviteleri, fikri aktiviteleri, Hoş Geldin Atatürk eseri, birazdan herhalde konumuza da gelir.
Evet.
Bunun tanıtılmasında, basımında, dağıtılmasında çok aktif roller oynadım. Yani çok ufak yaştan beri siyasetin her zaman içindeydim.
Siyasetin içindesiniz.